Merhabalar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, Toca Boca tarifleri göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım ilk önce. İlk önce şundan başlayalım. Şunlardan. Şimdi arkadaşlar, şimdi size aşırı güzel bir şey göstereceğim. Şimdi böyle yapıyoruz. Böyle, sonra böyle, böyle. Şimdi üstüne bu, bunu, bu, bunu koyduktan sonra işte böyle oldu. Çok lezzetlidir eminim. Şimdi bununla da bunu yaptığımız zaman işte böyle bir şey çıktı. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir, bir şey göstereceğim. Etle hamburger e, ekmeğini bir birleştirdiğimizde böyle oluyor. Ve şimdi bu, bu, üç, iki, bir. Bakın çok güzel. Bir de şu ekmekleri alalım. Yumurtayı koyayım. Alın. Bakın. Eminim bu da çok lezzetlidir. İlk önce bununla mı başlasaydık? Şimdi bakın. Bununla bun, bu, e, ta, tavukla makarnayı birleştirelim mi? Hadi hadi o zaman. üç, iki ve bir. Bakalım. İşte bakın. Tariflerim bunlar. Bakın. Makarna, ekmek arası, pasta, hamburger. Sonra bil, bilmiyorum bunu. Sonra burada şey. Bunu da bilmiyorum. Neyse. Böyle arkadaşlar. Bakalım yorumlara yazın. Di, di, diğer tarifte neler olsun. Bay bay. Sizleri seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.